Olacak, olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar.
E, ne olmuş burada?
Birisi ölmüş galiba.
Birisi mi ölmüş?
Evet, bir adam.
Peki nasıl ölmüş?
Vallahi bilmiyoruz, düştü öldü.
Kim?
Ben ben gel ben öldüm.
Gel gel kardeş, onlar bir şey bilmezler, ben öldüm. Gel.
Nasıl oldu bu iş böyle?
Dalgın dalgın geliyordum, birden tıkanıverdim.
Enfarktüs herhalde.
Bence bu işin evveliyatı var. Bak şimdi şöyle.
Çocuğun öğretmeni seni çağırtmış.
Beni mi? Ne yapacakmış beni?
Arkadaşlar, size Aydın arkadaşınızı örnek olarak göstermek istiyorum. Aydın çalışkan ve ödevlerini zamanında yapan bir arkadaşımız. Aydın, ayağa kalkar mısın? Sana arkadaşların huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Aydın'ın ismi bu hafta tahtada yazılı kalacak. Sakın silmek yok. Anlaşıldı değil mi?
Babam geldi hocam.
Çocuklar, ben şimdi geliyorum. Siz derslerinize bakın.
Oley!
Nasılsın?
Hoş bulduk hocam, sağ olun, teşekkür ederim.
Ragıp Bey, seninle Aydın hakkında görüşecektim. Gel bakalım şöyle.
Ne oldu, Aydın kötü bir şey mi yaptı yoksa?
Yok, bilakis çok iyi şeyler yapıyor. Aydın hem kendine hem de topluma faydalı bir çocuk. Bütün okul onunla iftihar ediyoruz.
Sağ olun hocam.
Ragıp Efendi, bu çocuğu okut. Bu çocuğun içinde okumak var. İyi okuyor. Biliyorum durumunuz iyi değil ama biraz zorla da bu çocuğu okut.
Ya olur beyim, madem iyi okuyor ben de elimden geleni yapar okuturum oğlanı dedin. Çok sevindi öğretmen bey.
Ya her şeyimiz onların. Yoksa üç on paraya şurada işçilik yapar mıyız? Ustacığım birazcık daha koy ya. Her gün porsiyonları azaltıyorsun.
Ya ne diyorsun, daha kırk kişi var yemek yiyecek, hadi git be.
Abi usta, niye çağırtmış öğretmen?
Sen de mi duydun?
Duymaz mıyım? Benimkiyle aynı sınıftalar. Geçen gün beni de çağırtmıştı. Okumuyor, haylaz diyor. Bir de devamsızlığı varmış keratanın. Biz herifi okula gönderdiğimizi sanıyoruz, o pır.
Benimki de öyle okumuyor.
Benimki tersine iyi okuyor. Ben de ona üzülüyorum.
Sen de üzülecek şey bulmuşsun ha.
E nasıl okutacağız bu parayla?
Hadi afiyet. Ya okut okut. Okuyan çocuk okutulur. Yoksa ileride hesap sorar senden.
İyi tamam, elimden geleni yapacağım.
Hadi afiyet olsun.
Hadi sağ olun. Afiyet olsun.
Arkadaşlar, hepinize afiyet olsun.
Eyvallah.
Bir dakika bana kulak verebilir misiniz? Rasim Bey'in sizlere bir mesajını iletmek istiyorum. Şimdi yemek zamanı ama maalesef sizlere kötü bir haberim var. Biliyorsunuz fabrika uzun zamandan beri kötü durumda. Rasim Bey istemeyerekten, yani fabrikayı kapatmamak için. Yani fabrika kapansın da hepimiz işsiz mi kalalım? Gene bizi düşündüğünden...
Böyle bir şey olacağı belliydi.
Ben biliyordum.
Benim aklımdan bile geçmedi.
Yüz işçiyi maalesef işten çıkarmak mecburiyetindeyiz. Fabrikayı büsbütün kapatmaktansa, şimdi adını okuyacağım arkadaşlar, maalesef...
Şimdi boku yedik.
Yedik yine yedik.
Saçmalamayın, belki biz değiliz. Mustafa Parlak, Erkin Soylu, Ahmet Demir, Cevat Çapa, Cezmi Başar, Hasan Mutlu, Ragıp Deniz, Nuri Güçlü, Hamdi Akman, Mesut Can, Ömer Arak ve Yaşar Pınar.
Ne diyeceğim ben şimdi? Merhaba.
Gel gir içeri.
Sana söyleyeceğim çok önemli bir şey var.
Benim sana söyleyeceğim daha önemli şeyler var. Gel gel buraya.
Feride, sen nereden çıktın?
Artık dayanamadım baba. Aldım çocukları geldim.
E benim haberim olmadı.
Canım düzelir diye sana bir şey söylemedik. Kendi kızımız kapının önüne koyacak değiliz ya. Sofraya bir tabak daha ilave ederiz, olur biter. Üzülme baba. Ben de çalışırım, size yardımcı olurum. Peki senin söyleyeceğin neydi?
İşten çıkardılar bugün beni.
Beni de. Bizi de.
yüz kırk kişi birden çıkarıldı.
Yağma yok, kolay değil. Sendika icap ederse ölüm orucu tutarız dedi.
Ölüm orucu?
Saçmalama. Sen normal orucu bile tutamıyorsun. Ölürsün vallahi.
Tamam efendim, ben de biliyorum. Neden beklediklerini de bir türlü anlayamıyorum. Hanımlar boş yere beklemeyin, iş yok.
Ama işçi bulma kurumundan... Evet, işçi bulma kurumundan burayı söylemişlerdi.
İyi ama dört kişi lazımdı, onu da geçen hafta aldık. Zaten o iş size yaramazdı. Ne geliş saatleri belli ne gidiş saatleri. Eve geç kalacaksınız, kocalarınız bozulacak.
Benim kocam yok, ben dulum.
Yok kardeşim, iş yok.
Ayten Hanım bir dakika.
Buyurun efendim.
Siz hanımefendi. Siz evet. Ben? Benimle gelir misiniz? Buyurun. Demek ki çalışmak istiyorsun.
Evet.
Peki akşam eve geç gidersen kocan ne der?
Önemli değil. Eve hiç gitmesem de olur. Yeter ki iş olsun. Ayrıca benim kocam yok.
Ha, dul musun?
Evet.
<laughs> Güzel. Gel bakalım bir düşünelim.
Düşünecek hiçbir şey yok anne. Aklımı boyacılığı yapacağım. Okulu da bırakacağım.
Baban ne der oğlum?
Babamın bir şey söyleyecek halim var. On gündür aç aç oturuyor orada.
Feride.
Efendim.
Senden memnun kalacağım galiba. Kızım şu dosyayı dolabın üstüne koyar mısın?
Sağ olun efendim.
Kızım sen ne kadar güzelmişsin böyle. Vallahi içimi yakıyorsun. Vallahi bana bak. Seni istediğin gibi yaşatacağım. Babanı da kurtarırım.
Bırak beni, bırak, bırak, bırak. Sersem herif.
Bana bak. Bir de iş diye sızlanıp durursunuz. Asıl iş sizde yok. Şu kafalarınızı değiştirin önce. Ne olmuş yani? Patron bir iki kere cimdiklese, sıkıştırsa pulunuzu bile kırır be.
Buraya. Buraya. Gel abi gel buraya.
Boyum mu abi, boyum mu, boyum gel abi, parlatırım boyum abi, parlatayım abi, gel abi boyum abi, gel parlatayım abi.
Kalk lan buradan.
Kalk lan buraya.
Ne kızıyorsun, babanın yeri mi?
Hava parası verdik lan biz buraya.
Abi bir ayakkabı boyasak ne olur be abi?
Fazla konuşma lan, fazla konuşma keçi. Eller sandığı lan bir köşeye oturuyor lan. Lan oğlum burası İstanbul lan İstanbul. Zaten dört tane müşteri var. Onda sen çarpacaksın. Yürü lan yürü. Kalk lan. Hey. Boyuyorum abi. Abi boy. Gel abi gel. Gel otur abi bir süreyim.
Boyacı!
Kalkın ya kalkın, yeter artık. Ayağımıza dolaşmayın.
Hadi kalk evimize gidelim ne olursun. Bak kimsenin sizle ilgilendiği yok. Hadi.
Hadi kalk evimize gidelim. Herkes gitmiş. Hadi canım kalk. Aç değiliz, açıkta değiliz. Kız çok şükür iş buldu, çalışıyor. Oğlan da ayakkabı boyacılığı yapıyor. Hadi kıyma kendini.
Tamam abi, gıcır gıcır oldu.
Sağ ol.
Abi paramız.
Ne parası lan, sana göz yumruk çalıştırıyoruz. Bir de para mı vereceğiz? Bak böyle alırım sandın ha.
Afiyet olsun.
Oğlan da kız da çalışıyor öyle mi?
Çalışıyorlar. İşte kızın adresi. Bu da telefon numarası. Sen işkilisindir diye bıraktı. Lazım olursa ararsınız dedi. Oğlana gelince Migros'un karşı köşesinde boyacılık yapıyor. Nereye?
Bir gideyim bakayım.
Rahatsız etme kızı. Canı çıktı iş buluncaya kadar zavallının.
Önüne baksana. Oğlum Aydın. Ne koşuyorsun?
Baba zabıtadan kaçıyorum. Akşama görüşürüm.
Taksi. Yer var tabii tabii, emniyetli.
Eyvallah.
Nereye baktın baba?
<clears throat> Ee, şey, e, az önce buraya bir beyle bayan geldi ya. E, ben o beyin yanında çalışıyorum. Bir tane evrak gönderdiler çalıştığımız yerden. Önemliymiş, imzalanması lazımmış.
Sen ver bana, ben imzalatırım.
Yok olmaz ama çok gizli bir evrak, sana kızabilir.
Gel benimle.
Ne var? Abi rahatsız ettim. İmzalanacak bir evrak varmış bu bey.
Ne evrak ya?
Baba! Baba, çok gayret gösterdim ama olmadı. Bak, kafayı biraz değiştirmek lazım. Burası İstanbul, başka türlü iş yok. Baba konuş benimle, niye öyle duruyorsun?
Lan adama bir şey oluyor.
Doktor çağırın.
Peki son bir soru daha sormak istiyorum. Sizin ölümünüz neyi değiştirecek?
Soruları hep sen sordun. Bir soru da ben sorabilir miyim? Yaşamak sadece parası olanların mı hakkıdır? He? Ne dersin?